Milletin malı ha, sahiden öyle mi? Rahmi Turan. Dünyada hiçbir devlet başkanının, şahın, kralın, kraliçenin bin yüz elli odalı kışlık, üç yüz odalı yazlık sarayı yok. Ama bizde itibardan tasarruf olmaz denilerek saray üstüne saray yaptırılıyor. Ekonominin zorda olduğu gerekçesiyle tasarruf tedbirleri açıklanıyor. Halka porsiyonlarınızı küçültün diyorlar. Fakat Sayın Cumhurbaşkanı'nın Ankara'da bin yüz elli odalı kışlık sarayı, Marmaris'te üç yüz odalı yazlık sarayı var. Sadece iki saray olmaz tabii. Bir saray da Van Gölü kıyısında yapılıyor. İnşa edilen muazzam saraylar, süper uçaklar ve lüks araç filoları açıklanan tasarruf tedbirleri ile çelişkili bir durum çıkartıyor ortaya. Bu saraylar, uçaklar bizim şahsımızın değil, milletimizin malıdır diyorlar. Ama bir okurum bunların gerçekten milletin malı olduğunu zannederek Marmaris'teki üç yüz odalı yazlık sarayı ziyaret etmek istemiş. Yolladığı mesajda yana yakıla, ziyaret ne mümkün, görmeme bile izin vermediler. Dayak yemediğime şükrediyorum. Güya milletin malıymış. Böyle malımız mı olur diyor. altı yüz kırk milyon liraya mal olan Marmaris'teki üç yüz odalı Cumhurbaşkanı Sarayı'nın fotoğrafları dünkü gazetelerde yayınlandı. sekizinci Cumhurbaşkanı Turgut Özal'ın Okluk koyundaki iki yüz yirmi metrekarelik mütevazi dinlenme evi yıkılarak yerine üç yüz odalı görkemli süper lüks bir yazlık saray yapılmış. Buna milletin sarayı deniliyor ama millet fotoğraflarını bile yeni gördü. Daha ötesini görmesi de mümkün değil. Çevreye büyük tahribat yapan saray ve yolları için yaklaşık elli bin ağaç kesildi. Toplam yüz on üç bin dört yüz kırk üç metrekarelik bir alan yüksek duvarlarla çevrildi. On binlerce metrekarelik arazi devlet zoruyla köylülerden satın alınarak kamulaştırıldı. Okluk koyunda lokantası, evi ve tarlası olan çok sayıda vatandaş istimlak nedeniyle mağdur ve perişan oldu. Okluk'taki lokantasının ve evinin elinden alınmasına kalbi dayanamayan Bölgenin sembol ismi Turgut Yücel geçen yıl kalp krizi sonucu hayatını kaybetti. Yerli ve yabancı denizciler, yatçılar, doğa severler artık bu muhteşem koydan yararlanamayacak. Ne yazıktır ki turizmden para kazananlar, sivil toplum örgütleri, deniz ticaret odaları, özel yat sahipleri tüm bu olanları büyük bir sessizlik içinde izledi. Korkudan kimse tepki gösteremedi. Toplumumuzun önemli bir bölümü maalesef çıkarcı, neme lazımcı, bilinçsiz kitlelerden oluşuyor. Ülkemizin güzelliklerini, hayat veren ormanlarını, muhteşem denizlerini, görkemli koylarını, akarsu ve göllerini koruyamazsak, günün birinde her yanımızın çoraklaşıp yaşanmaz hale geldiğini acı bir şekilde göreceğiz. Gidişat umut verici değil. Aklımızı başımıza toplayalım. Tebessüm. Kadın dediğin nasıl olmalı? İstanbul Sözleşmesi'nin iptaline kızan Temel, kadın hakları savunucusu olur. Her yerde kadın dediğin nasıl olmalı konulu konferanslar veren Temel'e daha net anlatır mısınız? Sizce erkek nasıl, kadın nasıl olmalı diye sorarlar. Temel şöyle cevap verir. Erkek dediğin masaya yumruğunu vurmasını bilecek. Kadın dediğin ise o masayı erkeğin kafasına geçirecek.